Topyekûn Rize bizimle beraber olması lazım. Bakınız <clears throat> ben 1.000 lira asgari ücret söylediğim zaman veremez diyorlardı. Ya siz isteyin, ben bunu 10.000 Türk lirası yaparım. Bizim kaynağımız var. Ama öyle bir siyasetimiz var ki bu kaynakları gavura teslim ediyor, kazandığında %2 alıyor arkadaşlar. Kabul edelim ki 1 milyar kazanmış adam, %2'si ne ediyor? 20 milyon mu? 20 milyon alıyorlar ondan. Ya bu kadar aptallık olabilir mi? Bu para sizin, bu servet sizin. Fakat o kadar teslimiyetçisiniz ki, teslimiyetiniz çok mükemmel, bana gelince hiçbir şeyiniz yok. Gidiyorsunuz derisi beş para etmeyen adamlara teslim oluyorsunuz. He vallahi öyle bak. Sizle yiyip içiyorlar.